Gözlemeler sacda, keşkekler kazanda pişiyor. Misafirler bu atmosferin tadını Uluslararası Yörük Türkmen Festivali'nde çıkarıyor.
Bizim bu festivallerimiz Yörüklere mahsustur. Dünyada eşi benzeri yoktur.
Yörük üreticidir. Yörük Türkiye Cumhuriyeti'nin de sigortasıdır.
Her zaman görmek istediğimiz bir şenlik. Gerçekten böyle ortamları çok özledik. Yörüklük bu şekilde tanıtılır.
Mangala oyununu babaannemden öğrendim. Günümüzde bunu gelecek nesillere taşımaya çalışıyoruz.
Savaş sanatları gösterisi yaptık ben ve ekibim. Bütün kültürün bu şekilde yaşatılması lazım. Güzel bir örnek.
Gerçekten görülmeye değerdi. İyi ki geldim.
Her şey güzel görünüyor.
Türkiye'nin dört bir yanından, hatta yurt dışından Yörükleri görünce kardeşimizi görmüş gibi mutluyuz.
Yörük demek zaten Türk demek. Bir arada bu kültürü yaşatmak gerçekten çok değerli. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e şükranlarımı sunuyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.